Merhaba arkadaşlar, bu haftaki deneme sınav sorularını beraber çözmeye başlayalım. İlk soruyla başlıyorum. Meydana gelebilecek afetlerin yol açabileceği zararları en aza indirebilmek amacıyla ülkelerin yayınladığı mesaj ve bildirilere erken uyarı sistemleri denir. Buna göre yukarıdaki dünya haritasında taranarak numaralandırılan bölgelerden hangisinde kasırga afetine bağlı olarak erken uyarı sistemine duyulan ihtiyaç en fazladır? Öncelikle arkadaşlar deniz suyu sıcaklığının yüksek olduğu bölgelerde kasırga afeti daha sık görülür. Bu yüzden beşinci, dördüncü ve üçüncü seçenekleri zaten öncelikle eliyorsunuz. Ondan sonra baktığımda deniz suyu sıcaklığının en yüksek olduğu seçeneğin hangisi olduğuna karar veriyorum. Tabii ki burada Meksika Körfezi'ni tercih etmeniz gerekir. O yüzden doğru seçenek birdir. Yeni soruya geçiyorum. Ee, dünya şekildeki konumdayken aşağıdakilerden hangisinin yaşanması beklenmez? Dünya şekildeki konumdayken bakın arkadaşlar güneş ışınları yengeç dönencesine dik açıyla geliyor. Ve aydınlanma çemberi kutup dairelerine teğet geçmiş. Kuzey kutbunu aydınlıkta, güney kutbunu karanlıkta bırakacak şekilde. Yani tarih olarak yirmi bir Haziran olduğunu anlamamız ve yorumlamamız gerekiyor. Ee, bu konumdayken hangisinin yaşanması beklenmez? Bize bunu soruyor. otuz kuzey paraleli üzerinde bir merkezde gündüz süresi gece süresinden daha fazladır. Bu kesinlikle doğrudur. Çünkü e, kuzey yarımkürede yirmi bir Haziran'da en uzun gündüz yaşanır. on kuzey paraleli üzerinde bir merkezin bakı yönü kuzeydir. Kesinlikle bu da doğru. Çünkü güneş ışınları yirmi üç derece yirmi yedi dakika kuzeye dik açıyla geldiği için e, elbette kuzey taraftan güneş ışınları daha büyük açıyla gelecektir ve bakı yönü kuzey olacaktır. Güneş ışınları ekvatora doksan derecelik açıyla gelir. Kesinlikle bu yanlıştır. Çünkü güneş ışınlarının yengeç dönencesine yani yirmi üç derece yirmi yedi dakika kuzeye geldiğini söyledik. D seçeneğine de yine bakalım. Kuzey yarımkürede kuzeye gidildikçe gündüz süresi uzar. Evet bakın hatta kuzey kutup dairesinde yirmi dört saat gündüz yaşanıyor. Kuzey kutup noktasına doğru bu süre gittikçe kalıcı gündüzlerin süresi gittikçe uzuyor. Tamamen aydınlık. Kuzey kutup noktasında altı aylık gündüz yaşanmaktadır. Bu da kesinlikle doğru. Kalıcı gündüzlerin süresi uzamaktadır. Yeni soruya geçelim. Coğrafya öğretmeninin verdiği ödevi tablo haline getiren Şahide'nin soru ve cevapları aşağıda gösterilmiştir. Ee, sorular hazırlamış. Karşısında da cevapları var. Hangisinin, e, hangi soruya verdiği cevabın yanlış olduğunu bulmamızı istiyor.
Birinci soruda coğrafyanın en önemli ilkesidir. Harita başlıca temel kaynağıdır. Bu ilke dağılış ilkesi midir? Evet. Coğrafyanın en önemli ilkesidir ve coğrafyanın bilim olmasını sağlayan ilkedir. Bitki ve hayvan topluluklarını inceler. Botanik midir? Ee, bitki topluluklarını inceler deseydi bunu doğru olarak kabul edebilirdik ama hayvan topluluklarını da içerisine aldığı için botanik yanlış olacak. İnsan ve diğer canlıların oluşturduğu ortama, yani canlı küreye biyosfer denir. Doğrudur. Akarsuları inceleyen bilim dalı potamolojidir. Bu da kesinlikle doğru. Kısa süreli hava olaylarını inceleyen bilim ise meteorolojidir. Bu da doğrudur arkadaşlar. Doğru cevabımız, doğru seçeneğimiz iki olmalı. Ee, bir Türkiye coğrafyası sorusu var. Yani Türkiye'nin bitki örtüsü. Yukarıdaki haritada gösterilen alanların hangi ikisinde doğal bitki örtüsü aynıdır? Bir numara Güneydoğu Anadolu bölgesidir ve doğal bitki örtüsü steptir arkadaşlar. İki numara Akdeniz bölgesidir ve doğal bitki örtüsü makidir, Akdeniz iklimi olduğu için. Üç numara İç Anadolu bölgesidir. Doğal bitki örtüsü steptir. Dört numara Erzurum Kars Platosu Ardahan bölgesidir ve doğal bitki örtüsü çayırdır. beş numara ise Karadeniz bölgesidir. Doğal bitki örtüsü ormandır. Karadeniz ikliminde orman görülür çünkü. Ee, tabii ki gördüğünüz gibi bir ve üçte aynı bitki örtüsü, doğal bitki örtüsü var olduğu için doğru seçeneğimiz C seçeneği olmalı. onuncu soruya geçiyorum. Ülkelerin gelişmişlik düzeyi ile ulaşım ağının sıklığı arasında bir paralellik söz konusudur. Buna göre aşağıdaki ülkelerin hangisinde ulaşım ağının daha sık ve yoğun olması beklenir? Yani ulaşım ağının sık ve yoğun olması için gelişmişlik düzeyinin en fazla olduğu ülkeyi bulmamız gerekiyor seçenekler arasında. Kongo Cumhuriyeti bir Afrika ülkesidir. Somali Afrika ülkesidir ve Afrika'da gelişmişlik düzeyi düşük olan ülkelerdendir. Bangladeş ve Endonezya Asya ülkeleridir ve gelişmişlik düzeyi düşük olan ülkelerdir. Güney Afrika Cumhuriyeti ise o da bir Af- Afrika ülkesidir. Ee, Afrika'nın en güneyinde bulunan bölgeyi ifade eder. Burada arkadaşlar altın madeni oldukça fazla olduğu için madencilik gelişmiştir ve gelişmişlik düzeyi diğer ülkelere göre daha fazladır. Bu yüzden ulaşım ağı daha sık ve yoğundur diyebiliriz. Doğru seçeneğimiz A'dır.